Hepimizin kökeni geldiğimiz topluluktan dolayı göçebeliğe dayanıyor ve köye dayanıyor. Göçebelik yerleşik hayata geçince o dönemde kullanılan işte tarım aletleri de Hacı Bayram Veli'nin bu Ankara evinin, şu Ankara evinin bahçesinde, Ota Çarkı'nın hemen yanı başında sergileniyor. Burada pulluk diye tabir ettiğimiz. Burada da yine kağnı arabası, işte demirden ve ahşaptan yapılan yaba diye saman atmaya yarayan, üzerinde de yine saman. Yine saman işte üçlü dirgen veya işte çatal diye tabir ettiğimiz ürünler burada. Hepsi ahşap, hepsi doğal. Kim bilir hangi amcalarımızın, hangi teyzelerimizin, hangi dedelerimizin, ninelerimizin işte büyük bir tırmık, sapı samanı toplamaya yarayan, yani bu şekilde. Dili olsa da konuşsa şu ürünlerin. İşte burada yine pulluğumuz, öküzün arkasına takılıp sürülen. Burada da çift sürmede kullanılan altına taşlar konulan mermerimsi taşlar, sivri. Bakın orada da hatta halen var. Şöyle yani 3-4 tane taşı var. Samanı, sapı kesip yani otu, sapı saman yapmaya yarayan aletler, yani öküzle işte çekilip dönülüyor. Burada da yine tarım aletlerimiz var. Her türlü hem ahşaptan hem demirden yapılmış eski. Burada yine atla çekilen at arabası, bu kağnı arabası değil ama yine üç tekerlekli güzel bir araba. Etrafı da işte saman taşıma, yük taşıma yaramak için sepetlerle örülmüş. Ağaçlar bile doğal yani burada bakın şu kenar çitleri, yani ağaç dediğim. Gerçekten Hacı Bayram Veli çevresi de çok güzel oldu. Yani kendi bulunduğu alanı yaptığı Ankara evlerini burada restore ederek tarihe kazandırdılar ve halen de çalışmalar devam ediyor ama özellikle bu cuma günleri vesaire ciddi bir kalabalık var. İşte düven bu şekilde altındaki taşlar olan Kaan arabanın tekerlekleri, yine pulluğumuz eski tarihten kalma. Ankara Hacı Bayram Veli 29 Aralık 2023 Cuma. Herkese sevgi selamlar. Adnan Şahin 0619 Tarih Sevgisi YouTube kanalını takip edip izlemeye devam ediniz.